Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte bir ahşap materyali yapacağız ve ahşap materyalini anlatırken kullandığımız map editörlerinin de içeriği hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. İlk önce Diffuse kanalına bir tane JPEG bağladım ve bir tane de siyah beyaz bir kanal aldım arkadaşlar. Öncelikle bitmap kısmını sizlere anlatmak istiyorum. Bitmap kısmı şu şekilde. İlk geldiğimizde burada texture kısmı var. Bir de Environment kısmı var arkadaşlar. Screen ve burada Environment ayarlarını yapabiliyoruz. Mesela elimizdeki bulunan H D R texture'larını bu şekilde kullanabiliyoruz çevre modellerde. Ve arkadaşlar istersek sadece screen moda gelerek resmimizi dümdüz olarak kameramıza e, tam bir paralellikle malzememizin üzerinde yansıtabiliyoruz. Ve arkadaşlar dediğim gibi H D R texture'larını da kullanabiliyoruz bu ayarlarda. Şu an bu kaplama üzerinde tam detaylı göremiyoruz bu etkiyi. Bu yüzden texture kısmına geliyorum ve buradan sizlere kaplamamı küçültmek ve büyütmek özelliğinden bahsetmek istiyorum. Buradaki oranımı eğer yükseltirsem kaplama miktarım küçülecektir arkadaşlar. Hemen burayı denemek için on yazıyorum ve buradaki ayarıma tekrardan gelip on yazdığımda U ve V kanallarını ikisini de eşit miktarda küçültmüş oldum. Eğer buradaki oranımı büyütmek istersem ise buradaki oranımı biraz daha küçültmem gerekiyor. Mesela buraya da geliyorum, sıfır virgül beş yazıyorum arkadaşlar. Ve işlemim tamamlanmış oluyor. Eskiye göre daha büyük bir kaplama elde etmiş oluyorum. Ve arkadaşlar kaplamamın yönünü modelim üzerinden değil de buradan e, rotate etmek istersem buradaki W kısmına geliyorum ve döndürmek istediğim miktarı yazıyorum. Mesela doksan derece dediğimde gördüğünüz gibi kaplamam doksan derece olarak dönmüş oldu. Ve arkadaşlar sadece U ve V kanallarından döndürmek isterseniz bu kanalları kullanabilirsiniz. Ama en ideal e, doğru sonucu veren kanal W kanalıdır arkadaşlar. Buraya yeniden sıfır yapıyorum ve eski haline getiriyorum. Burada bir blur kısmı var. Blur kısmı da kaplamamın yumuşaklığıyla alakalı, yani e, bulanık olmasıyla alakalı. Buradaki oranımı on yapıyorum arkadaşlar. on yaptığımda gördüğünüz gibi kaplamam e, blurlanmış oldu. Daha kalitesiz görünüyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz mesela? Kullandığınız bir H D R'nin ışığını daha soft bir şekilde sizlere ulaşmasını istediğinizde H D R'nin blur kısmını biraz arttırabilirsiniz. Bu da daha yumuşak bir ışık çevreye hakim olmasını sağlayabilir. Veya herhangi bir ihtiyacınız olduğunda da kullanabilirsiniz bu etkiyi. Şimdi arkadaşlar burada noise kısmı var. Noise kısmına sizlere bahsetmek istiyorum.
Burayı açtığımızda arkadaşlar e, buradaki kaplama üzerinde e, pürüzler, bozukluklar meydana getiriyor. Şuraya gelelim, yirmi yazalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi kaplamam ezilmeye başladı. Buradaki size oranını e, değiştiriyorum. Burayı yirmi yapıyorum arkadaşlar. Ve buradaki level kısmını da on yapıyorum arkadaşlar. Level kısmı zaten maksimum on seviyesine kadar. Buradaki size seviyesini biraz düşürelim hatta. Şöyle yapalım. dört yapalım burayı. Ve e, kaplamam üzerindeki bozulmaları buradan görebiliyorsunuz. E, diyelim ki bir kaplama aldınız ve farklı bir şekilde kullanmak istiyorsunuz. Üzerinde eğimler olmasını ve bozulmasını istediğinizde burayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer buradaki özelliğimizin aktif olmasını istemiyorsanız buradaki on tikini kaldırmanız yeterli olacaktır. Ve buradaki özelliği sade bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar texture'ımızın e, uzantısını bulabilmek için veya değiştirebilmek için buraya tıklamanız yeterli. Ve buradan yeni bir e, materyal seçip alabilirsiniz arkadaşlar. Veya kendi texture'ınızın bulunduğu konumu öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buradan output kısmına geliyorum. Çünkü en önemli kısımlardan birisi de output kısmı. Output kısmı da arkadaşlar bizim kanalımızın çıkış kısmıdır. Sadece buradaki output kısmını alarak e, malzemelerimiz üzerinde çok güzel etkiler alabiliyoruz. Ve burayı sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Buradaki output kısmını arkadaşlar eğer arttırırsak buradaki rengim açılacaktır. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya beş yazdığımda gördüğünüz gibi kaplamamın rengi beyaza yakın bir şekilde açılmaya başladı. Ee, ve arkadaşlar buradaki oranımı düşürüp arttırarak kaplamam üzerinde renk etkisi alabiliyorum. Bir de arkadaşlar burada R G B offset kısmı var. R G B offset kısmı da e, daha keskin şekilde beyaza doğru kaplamamı aydınlatıyor veya karartıyor arkadaşlar. Şu şekilde baktığımızda eksiden aşağısı karartmak oluyor arkadaşlar. Yukarıya doğru geldikçe e, bu oranımızda beyazlık etkisini arttırmaya başlıyor. Burayı sıfır diyorum. Ve arkadaşlar burada bir R G B level kısmı var. Bu da output amount kısmıyla aynı işlevi görüyor neredeyse. Burayı da arttırdığımızda kaplamanın rengini biraz daha açmış oluyoruz. Ve arkadaşlar buradaki oranımızı düşürdüğümüzde şöyle yeniden bir yaptığımda gördüğünüz gibi rengim koyulaşıyor. Ve burası birden aşağıya indiği sürece kaplamam üzerindeki rengim koyulaşmaya devam ediyor. Ve burayı sıfır yapıyorum.
E, bu sefer simsiyah oldu arkadaşlar. Bir yaptığımda eski haline geliyor. Buradaki özellik normalde açık değil. Ben sonradan açmıştım. E, şimdi buna gelmeden önce şuradaki invert kısmında sizlere bahsetmek istiyorum. Buna tıkladığımda kaplamamı tersine çevirmiş oluyorum. Yani siyah kısımlar beyaz, beyaz kısımlar siyaha çevriliyor ve renklerimiz de aynı şekilde ters bir renge çevriliyor arkadaşlar. E, ve burayı tekrardan kapatıyorum. E, ve buradaki Enable Color Map'ten bahsetmek istiyorum. Enable Color Map'i açtığımızda burada bir curve karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da buradaki R G B'lerle yaptığımız e, etkiyi buradan daha e, soft bir şekilde dağılmasını sağlayarak yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki oranlarımızı aşağıya ve yukarıya çekerek gördüğünüz gibi koyu ve açık bölgelerde etki yapabiliyoruz. Şu şekilde baktığımızda göreceksiniz. Ve arkadaşlar buradaki oranımızın oranlarını buradan görebilirsiniz. Burayı tekrardan sıfıra getiriyorum. Ve arkadaşlar buradaki e, curve'lerimizi soft bir şekilde eğim verebiliyoruz. Yani buradaki çizgimiz dümdüz bir şekilde ve burayı biz eğimli bir şekilde getirebiliyoruz. Buraya sağ tıklıyorum mouse'um ile ve buraya Bezier Corner kısmına tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi bana bir nokta verdi ve bu noktaya tıklayarak buradaki curve'ümün uç noktasına bir eğim verebiliyorum. Bu da e, materyal üzerinde, tekstil üzerinde renk değişimi sağlıyor arkadaşlar ve daha doğal bir e, değişim elde edebiliyoruz. Kontrastı buradan daha iyi ayarlıyoruz. Aynı şekilde buradaki noktaya da tıklayarak aynı etkiyi buradaki e, curve noktama da verebiliyorum. Ve arkadaşlar istersen buradaki oranları sıfırlayabilirim. En rahat olarak şuradaki ikondur. Buraya tıkladığım gibi curve'üm sıfır eski haline geliyor. Ve arkadaşlar istersek orta noktalara yeniden curve noktaları ekleyebiliriz. Bunun için de buradaki e, point noktasını arttırmak için buna tıklıyoruz. Ve herhangi bir noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şuna tıklayalım. Ve herhangi bir noktaya tıkladığımızda gördüğünüz gibi buradaki noktam artık yerleşmiş oldu. Taşıma tuşuyla buradaki noktamı sağa sola taşıyabiliyorum. Ve arkadaşlar buraya yeniden sağ tıklayarak e, Bezier dersek arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bir de arkadaşlar buraya smooth dediğimizde yumuşak şekilde arkadaşlar Bezier efektini verebiliyoruz. Diğer türlü yaptığımızda e, her bir köşe kendi içerisinde hareket edeceği için e, yumuşak bir etki almıyoruz. Daha keskin bir hat alıyoruz arkadaşlar.
E, ve burayı kaldırabilmek için ise buradaki çarpı tuşuna basmamız yeterli olacaktır. Ve bu sayede kaplamamız eski haline gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar bu özellik bizim ne işimize yarayacak derseniz inanılmaz derecede çok kullanışlı bir etki. Çünkü bitmap kanalından hem reflection hem refraction, istersek bump kanalını bile e, elde edebiliyoruz. Oldukça hızlı bir şekilde kaplamamızı oluşturuyoruz. Bir de arkadaşlar bu dersin ileriye doğru daha iyi kafanıza yatacağına eminim. Buradaki output kısmını ve buradaki kısımları küçültüyorum. Benim bitmap'im burada arkadaşlar. Ve bitmap'i e, diffuse kanalına bağladım. Ve arkadaşlar buradaki diffuse kanalından bunu çıkartıyorum. E, reflect kanalından sizlere bahsetmiştim diğer derste. E, ve reflection kısmını arttırıyorum şuradan. Ve color rengimi siyaha çekiyorum arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar bitmap kanalımı buradaki glossus efekte bağlayacağım. Ve bu oranımı düzenleyeceğim. Yani nerede ne kadar gloss efekt olsun bunu belirleyeceğim. Şimdi bunu geliyorum. Buradaki glossus efekte bağladığım gibi kaplamam tamamen mat hale geliyor. Bizim daha demin bitmap kısmımızda bir etkimiz vardı. Output kısmı. Ben buradaki resmimi etki etmek istemiyorum. Çünkü bunu normalde diffuse kanalına da bağlayacağım. Ben bunu sadece Reflection Gloss kısmında değişiklikler yapmak istiyorum. Bunun için buradaki şuraya gelelim arkadaşlar. Map kısmından standarta geliyorum ve buradaki output kısmını gelip buraya ekliyorum. Buradaki çizgimin üzerine bıraktığım anda buradaki output'um buraya yerleşmiş oluyor. Şimdi buradaki output kısmına geldiğimde burayı açıyorum ve bu resmimin altında olan aynı özellikler buraya gelmiş oluyor. Buradaki artık texture'ımın üzerine ne kadar değişiklik yaparsam yapayım, hiçbir değişiklik buradaki orijinal bitmap'ime etki etmeyecek. Bu da benim için oldukça kullanışlı bir özellik. Şimdi geliyorum buradaki kanalımın üzerindeki rengini biraz açmak istiyorum. Buradaki R G B level kısmına beş yazıyorum arkadaşlar. beş yazdığım gibi e, kaplamam üzerindeki e, dal ve budakların anlaşılmaya başladığını görüyorum. E, ve arkadaşlar isterseniz buradaki Enable Color Map'i açarak daha kontrast ayarları yapabilirsiniz. Bezier yapıyorum arkadaşlar şurayı. Şöyle biraz açalım. Şu şekilde. Ve etkimi daha iyi alabilmek için buradaki ayarlarımı değiştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi burada kaplamam buradaki değişikliklerin sonucunda bazen bozuluyor. Ve bu bozulma benim için aslında önemli değil. Asıl benim için önemli olan şey buradaki dal ve e, budak etkilerini glossus olarak kaplamama iyi aktarabilmek. Şimdi arkadaşlar buradaki etkimi biraz daha arttırıyorum. Şöyle yapalım. Bakalım nasıl görünüyor.
Şuradaki etkimi biraz daha arttırabilirim. altı yaptım. iki yaptım arkadaşlar. Kaplamam çok aşırı derecede parladı. Bu sefer ben buradan kısmak istedim. Şöyle şuradan ayarlayalım. Bu biraz daha göz kararı olduğu için arkadaşlar kendiniz yapmanız, yani kendi göz zevkinize göre ayarlamanız gerekiyor. Bunları ayarlamış oldum. Şu şekilde bana yeterli geliyor. Şuradaki kanalımın diffuse kanalını ekliyorum. Ve etkimi buradan görmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaplamam e, buradaki dal ve budakların sayesinde biraz da output kısmının etkisiyle arkadaşlar çok daha kaliteli bir Glossus kanalına bir map yapmış olduk. Burada elimde bir tane daha map var. Bu map'in şekli de arkadaşlar parmak izleri. Ben bu parmak izlerini e, öncelikle buradaki diffuse kanalını kapatıyorum. Ve bunu da buradan kapatıyorum. Buradaki Glossus efektine bağlıyorum. Çünkü etkimi görmek istiyorum nasıl görünüyor diye. Gördüğünüz gibi üzerinde sanki parmak izleri varmış gibi e, parmaklarla dokunmuş ve iz çıkmış gibi bir etki var. Ben bu etkiyi biraz daha büyütmek istiyorum. Bunun için ne yapıyorduk? Bitmap kanalına gelip buradaki tintin ayarını arkadaşlar biraz düşürmem gerekiyor. sıfır virgül yedi yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da sıfır virgül yedi yapıyorum. Buradaki oranlarım büyüyor. Ve arkadaşlar buradaki fark ettiyseniz buradaki büyüme buradaki bitmap kanalında büyüme etkisi sağlamıyor. Sadece bu kanal üzerinde etki ediyor arkadaşlar. Bu da bizim için çok faydalı oluyor. Çünkü bir kanalı büyük kullanırken bir kanalı küçük kullanabiliyoruz. Şimdi ben bunu yeniden kapatıyorum. Ve buradaki etkimi offset kısmını kullanarak da üzerindeki kaplamayı sağa sola hareket ettirebiliyoruz. Ben ikisini de bir olarak işaretleyeceğim. Ve kaplamamın yerini biraz daha oynatmış olacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada parmak izleri daha iyi görünmeye başladı. Şimdi arkadaşlar bir de e, kanalım ile bir deneyeceğim. Bakacağım nasıl görünüyor. Evet arkadaşlar, çok aşırı belli olmasa bile yine üzerindeki o etki e, inanın render aşamasında, hele de mutfak veya herhangi bir ahşap kaplamasında detaylı işlendiğinde gerçekten o etkiyi alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kaplamamız çok açık ve aydınlık olduğu için o kadar belli olmuyor. Şimdi buradaki kaplamam ile bu kaplamamın ikisini birbirine karıştırmak istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Composite map'ini kullanacağım. Composite map'ini getirdim arkadaşlar. Burada bir kaplamam var. Birinci kaplamamı buradaki birinci layer'a ekliyorum. Ve buradaki Composite map'i açıyorum arkadaşlar. Ve bir tane daha buradan kanal açmam gerekiyor. Onun için de buraya bir tane tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi iki kanalım oluşmuş oldu. Ve ikinci kanalıma da bunu ekliyorum arkadaşlar.
Şimdi ikinci kanalım üst tarafta olduğu için ilk önce ikinci kanal görünüyor. Burada Glossus efekti geliyorum ve bağlıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sadece parmak izleri görünüyor. Diğer etkim görünmüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki efektleri değiştirmem gerekiyor. Birbirleri iyi bir şekilde harmanlanabilmesi için buradaki normal kısmını overlay yapıyorum arkadaşlar. Ve kanallarımın yerini değiştiriyorum. Buradaki beyaz kısmı yukarıya ve buradan ilk gelen renkli olan kaplamamı da ikinci kanala alıyorum. Ve iki kaplamamın birleşmesini sağlıyorum bu şekilde. İstersem arkadaşlar buradaki kaplamaların oranlarını buradan ayarlayabilirim. Şu şekilde düşürüp arttırabilirim arkadaşlar. Birinci kısmı kapattığımda gördüğünüz gibi sadece alt renk görünürken şöyle kısalım. İkinci kısmı kapattığımda bu sefer buradaki kaplamamın etkisi gitgide azalacaktır. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Buradaki opacity kısmı da buradaki kaplamanın görünmesiyle alakalıdır arkadaşlar. Şimdi bu iki etkiyi de buraya yerleştirdikten sonra buradaki bitmap kanalımı buraya ekleyeceğim ve rengimin etkisini görmek istiyorum. Kaplamam oluşmuş oldu. Peki ben bu kaplamayı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi ben buna biraz renklerinde, tonajlarında değişiklik yapmak istiyorum. Peki bu değişikliği nasıl yapabilirim? Bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bunun için de Color Correction kısmını ekliyorum arkadaşlar. Bunu buraya eklediğim zaman, şöyle bırakamadım. Tekrardan bırakayım. Şöyle üstüne gelip bıraktığım zaman buraya eklenmiş oluyor. Buraya geldiğim ilk gelen kısım burası. Burada monokrome yani siyah beyaz olarak kaplamamı kullanabiliyorum. Veya normal kısmına gelip orijinal şekilde kullanabiliyorum. Invert kısmında arkadaşlar kaplamamı tersine çeviriyorum. Aynı output kısmının içerisinde yer alan invert kısmı gibi arkadaşlar. Bir de burada color ve e, brightness ve kontrast ayarları var. Bunlar da bizim için çok kullanışlı ayarlar. Buradaki color kısmını değiştirerek arkadaşlar kaplamamın rengini değiştirebiliyorum. Saturation kısmını düşürüp arttırarak e, kaplamamın üzerindeki rengin miktarını ayarlayabilirim. Minimum seviyeye çektiğimde kaplamam renksiz monokrom bir renge sahip oluyor ve bunu arttırdığım zaman da buradan verdiğim renk etkisini daha canlı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim kaplamamızı daha hızlı bir şekilde oluşturmamızı sağlayacaktır. Buradaki oranlarla küçük bir oynama yaparak buradaki kaplamamın tonajını, rengini değiştirebiliyorum. Buradaki kaplamamın bir de ışığı ve kontrast ayarları var. Bunlar içindeki buradaki brightness kısmını kullanabilirsiniz. Brightness'ı düşürdüğünüzde arkadaşlar, çok düşürdüğüm için çok koyu görünüyor. Şuraya gelelim. Eksi bir yapalım arkadaşlar. Ve eksi üç yapalım bu sefer. Ve düşürdükçe arkadaşlar rengi gitgide koyulaşmaya başlıyor. Buradaki rengi biraz değiştirdiğim için de tabii ki e, renkte bozulmalar da meydana gelebiliyor tekstür üzerinde arkadaşlar. Ve buradaki rengimi e, düşürerek kaplamamın e, ışığını azaltıp arttırabiliyorum. Buraya tekrardan geliyorum ve burayı eksi bir yapıyorum. Ve şuradaki kaplamamı da şu şekilde geriye doğru çekerek biraz da kızıllığını tekrardan arttırıyorum. Ve arkadaşlar burada kontrast ayarım var. Kontrast ayarı arttıkça aynı brightness'ı geri çekmiş gibi bir etki alıyoruz. Ve arkadaşlar geriye doğru çektiğimizde ise bir yumuşama, e, brightness'ı açmaktan ziyade e, biraz daha kaplamanın koyu bölgelerinin açıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu bizim biraz daha kaplamamızın zıtlıklarını ayarlayan bir ayar arkadaşlar. Daha detaylı olarak ayarlamak isterseniz buradaki kısımdan ayarlayabilirsiniz. Şimdi e, sizlere daha farklı bir özellikten bahsetmek istiyorum. Ve kaplamam gördüğünüz gibi e, kahverengi bir renge sahip bir kaplama. Şimdi arkadaşlar buradaki kaplamamı biraz geri çekiyorum. Renk e, çevreye de veriyor. Yani çevreye de bir sarılık etkisi veriyor arkadaşlar. Ben bazen çevrede e, sarı renkler veya herhangi bir renk istemeyebilirim. Bu sefer ne yapmam gerekiyor? Sizlere şöyle anlatayım. E, Corona üzerine geliyoruz. Corona Ray Switch diye bir e, kaplamamız var. Bu, bu kaplamayı diffuse kısmını ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi yeniden siyah oldu. Şimdi arkadaşlar burada girişler var. Her bir girişin ismi var. Birisi Direct Override, yani resmimizin görseli, yani buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar yeniden kaplama gelmiş oluyor. Fakat bu girişleri işlememiş oluyoruz. Bunları sizlere şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şunları ekliyorum ve kaplamam üzerine geliyorum. Unhide all diyorum. Şuradaki kaplamayı yeniden hide yapıyorum arkadaşlar. Ve şimdi kaplamamı daha iyi inceleyebilirim. Şimdi buradaki kaplamamı arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arkada ayna kaplaması var ve burada da bir cam kaplaması var. İkisinde de düzgün bir şekilde görebiliyorum. Eğer ben buradaki Diffuse Color kısmına gelip Reflection kısmını kaldırırsam, şuradan kaldıralım arkadaşlar. Şöyle. Ayna yansımalarında e, rengimi buradan eklediğim color rengiyle aynı görürüm. Yani şu anda hiçbir renk girmediği için siyah görünüyor. E, şurada gördüğünüz gibi ana renkler siyah belirlenmiş. İstersen buradaki reflection kısmını mavi olarak belirlersem buradan mavi olarak görünecektir arkadaşlar. Cancel diyorum. Şimdi bir de Refraction kısmı var. Refraction kısmını kapattığımda gördüğünüz gibi camdan geçen ışığı siyah olarak görünüyor. Bir de arkadaşlar Global Illumination kısmı var. Global Illumination kısmı da çevreye yaydığı ışık oluyor. Siz mesela yere bir parke yaptığınızda odanızın içi tamamen kahverengiye boyanmış oluyor. Siz gelip buraya kendi kaplamanıza bir color correction ekleyerek şöyle yapalım arkadaşlar. Kaplamanızın koyuluk ve açıklık dengesini elde edersiniz ve bunu monokrom haline getirdiğinizde evin içerisindeki o koyu sarılık etkisini gidermiş olursunuz arkadaşlar. Ve buradan dediğim gibi reflection ve refraction kanallarını da değiştirebilirsiniz. Kendinize özel bir kaplama yapabilirsiniz. Şimdi şuradaki kaplamayı tekrardan siliyorum. Hatta şu şekilde kalsın. Şuradaki color correction kaplamamı biraz daha saturation oranımı düşürüyorum şu şekilde. Şuradaki brightness'ımı şöyle yapıyorum arkadaşlar. Kaplamam biraz koyu olsun istiyorum. Şöyle yapalım. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Bitmap kısmına geliyorum ve buradaki uzantıya tıklayarak farklı bir bitmap kanalı seçeceğim buradan mesela. Şuradan şu kaplamayı seçebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaplamam biraz daha değişti. Çok daha koyu oldu çünkü kaplamamın rengini buradan çok değiştirmiştim. Şunları sıfırlıyorum. Şöyle gelip sıfır yapalım. Sıfır yapalım. Ve bu şekilde kaplamam hazır şekilde gelmiş oldu arkadaşlar. Şunu da gelip yeniden sıfır yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu kısmı da böyle biraz daha kontrastı ve rengi arttırmak için arttırıyorum. Bir de arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz? Mesela yansımam çok fazla gelebilir bana. Bunun için de şöyle bir etki verebiliriz. Ee, buradaki kaplamamın uç kısmına bir tane output kısmı ekleyebilirim. Ve bu output kısmına gelip buradaki output oranını biraz daha düşürürsem arkadaşlar, gloss efektim gitgide e, düşecektir. Yani daha mat bir ahşap elde edeceğim. Yeniden buraya gelip burayı sıfır edebilirim. Bu sefer simsiyah olacaktır ve bir yaparsam e, maksimum yine aynı seviyeye alacağım arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir ayar daha yapmak istiyorum. Sizlerin biraz kafanız karışabilir ama oldukça kullanışlı bir ayar. Burayı siliyorum. Buraya Mix map'ini ekleyeceğim. Mix map'ini ekliyorum arkadaşlar. Ve bunu Glossus efekti ekliyorum. Bunun özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi birinci rengimiz ve ikinci rengimiz var. Bu iki rengin arasındaki geçişleri mix kısmından giriş yapan renge göre ayarlıyor. Ben de şu şekilde kullanıyorum mesela. Buradaki çıkışımı buradaki mix kısmına bağladığımda gördüğünüz gibi buradaki kaplamanın aynısını buraya taşımış oluyorum. Fakat şöyle bir özelliğimiz var. Mesela burada bazı kısımlar çok siyah, değil mi? Benim şimdi buradan giren mix kısmıma göre ayarlıyor ve buradaki iki color'ın rengine çeviriyor arkadaşlar. Buradan giren kaplamamı siyah beyaz olarak algılıyor. Siyah olan kısımlara buradaki siyah rengi, beyaz olan kısımlarda buradaki beyaz rengi ekliyor. Yani ben buraya gelip mavi yaparsam, yeşil yaparsam buradaki siyah olan kısımlar yeşil olacaktır arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben de şimdi buraya ne yapıyorum? Bunu ekliyorum ve en maksimum siyah olan kısımları biraz daha açabiliyorum. Sadece maksimum siyah olan kısımları, yani hiç yansıma olmayan kısımları gelip buradan açabiliyorum arkadaşlar. Ve kaplamamın üzerindeki etkiyi direkt olarak alıyorum. Çünkü aşırı bir gloss etkisi olmuş oluyor siyah tamamen koyu yerlerde. Ve bir de maksimum yansıma oranları oluyor arkadaşlar. Tamamen parlak beyaz. Ben de parlak beyaz oranımı biraz daha düşürüyorum. Ve matlık oranımı mesela arttırabiliyorum. Ve arkadaşlar bu ayarları ince olarak ayarladığımızda kaplamamız oldukça güzel ve etkili olarak karşımıza çıkıyor. Hem parmak izi hem de dal ve budakların etkisini alabiliyoruz. Şuraya gelelim arkadaşlar. Hem dal budak etkisi hem de buradaki kaplama etkisini görüyoruz. Buradaki opacity kısmını kaldırıyorum arkadaşlar. Daha iyi görünsün diye kaplamam. Hatta şuradaki parmak izi oranımı düşürüyorum. Biraz daha. Şimdi arkadaşlar buradaki oranımı ayarladım. Şimdi e, buradaki kaplamamın hatta beyaz kısmını biraz daha arttırabilirim. Biraz daha yansısın. Ve şuradaki koyu kısımları biraz azaltabilirim. E, bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan gelen e, mix kısmındaki rengimizi buradaki bump kısmına ekleriz. Ve e, bu koyu kısımlarda e, biraz da e, bump etkisini alabiliriz arkadaşlar. Hatta tek şöyle de yapabiliriz. Mesela biz parmak izlerinde bir kabarma değil de sadece dal kısımlarında bir kabarma istiyorsak buradaki kısmı çekip bump kısmına yapıştırırız ve sadece parmak izleri haricinde dal kısımlarında bir e, göçüklük ve çıkıntılık meydana gelir. Bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar kaplamamızı.
Şu an çok da canlı görünmüyor kaplamamız çünkü biraz daha fotoğraf etkisi vermemiz gerekiyor. Yani e, color efektleri vermemiz gerekiyor. E, bunlar materyalden ziyade biraz daha render'da efekt kısımları var. O efekt kısımlarıyla ayarlayabileceğimiz ayarlar. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. E, bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.